Arkadaşlar, video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Abdullah Gül kimin adayı olacak? Temel Karamollaoğlu pazartesi sabahı CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ile görüştükten sonra aile ortamında CHP bizim adayımıza destek vermek istemiyor gibi bir cümle kullanıyor. Muhtemelen aile içinde olup da Tayyip Erdoğan'a muhabbetle bakan bir isim de orada olduğu için şaşırtmaca taktiği uyguluyor. Neden derseniz işin gerçeği tam tersi istikamette. O görüşmede Kılıçdaroğlu açık çek veriyor. Çıkarın adayınızı, destek vereceğiz diyor. Karamollaoğlu'nun vites büyütüp görünür alana çıkmasından sonra bir dost ortamında sanki kendisi değil de Abdullah Gül konuşuyor diye cümle sarf etmiştim. Şimdi bu izlenimim bugün itibariyle daha bir belirginleşmiş gibi görünüyor. Bugünden geriye dönüp bakınca herkesten daha fazla Kılıçdaroğlu'nun sahiplendiği İlkeler İttifakı lafının patent hakkının da Gül'e ait olduğu anlaşılıyor. Demek ki uzun süredir Gül için adaylık tarlası sürülüyormuş. Demek ki Kılıçdaroğlu'nun 3 hafta önce sorularımız yanıtlarken bahsettiği gizli trafiğin odağında da Abdullah Gül'ün adaylığı varmış. Gül cenahından gelen haberler bu trafiğin son safhaya geldiğine işaret ediyor. Son pürüzler de giderilirse deniyor, Abdullah Gül Cumhurbaşkanlığı için aday olduğunu açıklayacakmış. Son pürüzlerden bir tanesi Meral Akşener'in 100.000 imzayla aday olacağı açıklamasından henüz geri adım atmaması. Davutoğlu Gül'le görüştü ama Gül istediğini alamadı. Abdullah Gül adaylık hazırlıklarını son safhaya getirirken duruşu kıymet arz eden isimlerle de görüşmeler yapıyor. Bu isimlerden bir tanesi 64. dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu. Davet pazar günü için yapılıyor. Ama pazartesi akşamı gerçekleşiyor. Davutoğlu nezaketen görüşme talebini kabul ediyor ama Gül'ün destek talebine olumlu bakmıyor. Bu arada komisyonun bilmediği bir başka bilgi daha var. Mecliste Erdoğan Yıldırım Davutoğlu resminin verildiği görüşmenin devamında Varna'da yapılan AB zirvesinin hemen öncesinde Davutoğlu Erdoğan'la yeni bir görüşme daha yaptı. Bütün bunları toplayıp bir yorum yapacaksak bir önceki başbakanın Gül'e değil Erdoğan'a yakın bir yerde pozisyonlandığı söylenebilir. E-muhtırayı verenlerin gönlündeki aday. Ankara'da Abdullah Gül'ün hafta sonuna kadar kararını netleştirip bir açıklama yapacağı beklentisi var. Net bir bilgim yok ama Cuma gününün 27 Nisan'a denk gelmesi nedense aklıma düşmüş durumda. Gül 27 Nisan e-muhtırasının 11. yıl dönümünün kendisi için olumlu bir çağrışım yapacağını hesap ederek böyle bir günü tercih edebilir. Ama 11 yıl önceki pozisyonuyla bugünkü durumu arasında o kadar büyük uçurumlar var ki, düşünsenize, dün ben bu yazıyı bilgisayara dökerken tam da 11. yılına denk gelen Cumhurbaşkanı adayımız Abdullah Gül kardeşim açıklamasının üzerinden 11 yıl geçtikten sonra Gül'ün Erdoğan'a karşı aday olarak çıkmaya hazırlandığını, o günlerde kendisinin aday olmaması için o muhtırayı verip darbe tehdidinde bulunanların günün sonunda gönlündeki aday durumuna düştüğünü. Düz bakınca ama bu Aristo mantığı denilip haksızlık yaptığım düşünülebilir. Ama o kesimler için niyetler, duruşlar, ilkelerden daha fazla sonuçlar önemlidir. Futbolun final maçlarında ikinciler hatırlanmaz. Bunu siyasete uyarlayacak olursak, insanlar niyetleriyle, hedefleriyle değil, aldıkları kararların iyi ya da kötü sonuçlarıyla anılırlar. 11 yıl önce Abdullah Gül'e muhtıra verenler, kendisini çok sevdikleri için değil ama alacağı kararın sonuçlarını düşünüp el ovuşturdukları için bu trafiğe destek oluyorlar. Kılıçdaroğlu'nun ve temsil ettiği zihniyetin 15 Temmuz'u yapanların Gül'ün adaylığına açık çek vermesinin iki sebebi olabilir. Bir, Tayyip Erdoğan'ı kendileri açısından en iyi yöntem olan içeriden devirme hesapları. İki, Erdoğan ve Gül'ün temsil ettiği mahalle içinde onulmaz, geri dönüşü olmayan yaralar açmak. Küresel 28 Şubatların yaygınlaştığı günümüzde Abdullah Gül'ün adaylığı üzerinden yeni bir aşama kaydedip memleketi yeni bir takriri sükun atmosferine sokma niyeti taşıyanları ihmal edebilir miyiz? Abdullah Bey ne kadar hesap kitap yaparsa yapsın, günün sonunda kendisine destek verenlerin hesabı kitabı bu. İlla ki bir hesap kitap üzerinden bu sürecin okumasını yapacaksak, Gül'ün seçimleri kazansa bile 25 Haziran sabahı karşı karşıya kalacağı tablonun Kılıçdaroğlu'na mahkum olmak dışında bir sonuç üretmeyeceği şimdiden görülebiliyor. Demem o ki zaman intifada zamanı değil. Abdullah Bey görev üstlendiği dönemlerde başarılı bir şekilde odaklandığını bildiğimiz büyük fotoğrafa bugün daha iyi bakmalı. Abdullah Gül ve Güneş Motel. CHP seçime zaten girebilecek olan bir partinin sözde seçime girebilmesi için 15 vekilini kaydırdı. Sayın Meral Akşener'in grup kurmak için abidik gubidik işler yapmayacağı sözleri şimdi dolaşımda. Merhum Öztürk Serengil'in muhteşem uydurması, garip hareketleri tarif için pek münasip. Abidik gubidik twiste twiste, lap lup labaluba twiste twiste. Yeşea! Hüzün verici. 15 CHP vekilinin kaydırılmayı ilan anındaki duruşları gerçekten hüzün verici. Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem der gibi ya da acıların çocuğu, kahrediyor hayat beni, acıların çocuğuyum. Bu vekilleri hangi kriterlere göre seçtiler? Kaydırılacak olanları ön seçimle mi belirlediler? Niye ben dayı, niye ben, niye, niye? Hakikaten kötü bir durum, çok kötü. Benim adım niçin emanet vekile çıksın ki? Bu mevzuda Güneş Motel olayına atıfta bulunuluyor ama orada kaydırmaya konu vekillere bakanlık teklif edilmesi söz konusuydu.
Bunların elindeki ne? Ne kadar itaatkar olduklarını göstermiş oldular. Bu. Neyse, bunlar meselenin FETÖ tabiriyle füruat kısmında. Bakın bir de kulis bilgisi. CHP'nin en yandaş gazetesine göre Kemal Kılıçdaroğlu bu vekil kaydırma işini iyilik olsun diye yapmamış. Maksadı Meral Akşener'i Cumhurbaşkanlığı adaylığından vazgeçirmek ve böylece ortak adayın önünü açmak imiş. İYİ Parti'nin hazine yardımından faydalanmasına yol açan bu vekil kaydırma operasyonunu Cumhurbaşkanı adaylığından vazgeçmenin karşılığı olarak verilen politik şey diye nitelendirenler varsa da ben buna katılmıyorum. Zira söz konusu uygulamanın etik yönü fevkalade tartışmalı olmakla birlikte yapılan iş tamamen legaldir. Sıkıntı yok yani. CHP kalan vekillerini de başka partilere kaydırabilir. Mesela CHP'nin ağır toplarından Sayın İlhan Cihaner, ÖDP, TKP ve DSP içinde vekil isteriz demiş Twitter üzerinden. Saadet Partisi'ne varsa muhafazakarlarından şöyle 20 tane kadar seçip göndereydi de hazine yardımından istifade etme durumu olaydı. Dün Sayın Karamollaoğlu CHP Genel Başkanı ile görüşmesinin verimli geçtiğini söyledi ama Saadet'e gelince bir şey yok. Haksızlık, büyük haksızlık. Sayın Karamollaoğlu hazine yardımına dair haksızlıklara tepki gösterirken CHP tarafından bir grupluk destek gelseydi fena mı olurdu? Ve tabii DSP'de ihmal edilmeyeydi ne iyi olurdu. CHP'nin eski genel başkanlarından müteveffa Ecevit'in ruhuna ithafen. Efendim şu politika çok yaman, çok. Öyle yaptığın doğruydu, yanlıştı, tutarlıydı, tutarsızdı filan demenin manası yok. Her parti savruldu ve her parti dün ne dediğini tamamen unutur, hatta unutturur oldu. Müteveffa Süleyman Demirel'in dün dündür bugün bugündür yaklaşımıyla çok dalga geçilmişti yıllar yılı. Şimdi bu sözün pratikte ne kadar isabetli olduğunu görüyor cümle alem. Yazık. Peki hal buyken yeni dönüşler beklemeli miyiz? Mesela kimi vakit yaptıklarını beğenmemiş de olsak, duruşu itibariyle farklı bir yerde görmeye çalıştığımız Sayın Abdullah Gül. Acaba Kemal Kılıçdaroğlu Selahattin Demirtaş'ın başını çektiği blokta yer alır mı? Güneş Motel İttifakı tarafından kurulan Erdoğan'ı yıkma operasyonunun vitrine konulan aktörü olur mu? Ben böyle yazınca birileri yanlış değerlendirmelere giriyor. Sanki kişisel meselemmiş bu. Sayın Erdoğan'ın başta olmasından faydalananlar arasındaymışım, onun için gitmesini istemezmişim. Ne alakası var? Ya Allah aşkına ne faydalanması? Hayatımın hiçbir döneminde CHP'li olduğum günlerde bile böyle bir arayışım olmadı ki. Evet, Sayın Erdoğan giderse benim halim nice olur, çıkarlarım elden gider, hatta ve hatta çok başka şeyler olur hesabı yapanlar da var. Ama Ben o oyunların oyuncusu değilim. Ben oynamam. Hata yaparım ama bile bile yapmam. Sayın Erdoğan'ın olumlu ve olumsuz yönlerini kıyasladığımda olumlu yönlerinin daha fazla olduğunu düşünüyor. İçlerinden geldiğim için CHP zihniyetinin Erdoğan'a olan kininin gerçek sebeplerini biliyor. Ona göre mevcutlar içinden bir tercihte bulunmaya çalışıyorum. Bugün Cumhurbaşkanlığı makamında Sayın Gül olsaydı ve Sayın Gül Sayın Erdoğan gibi CHP zihniyetinin hedefine yerleştirilmiş olsaydı, Sayın Gül de 16 yıllık icraatının sonunda Sayın Erdoğan'la aynı noktada bulunsaydı, elbette tavrımız da ona göre olacaktı. Şimdi tabloyu görüyorsunuz. CHP'nin hallerini görüyorsunuz. Memleket meselelerine nasıl yaklaştıklarını, memleketimizin hedef alındığı her durumda kimlerin yanında yer aldıklarını izliyorsunuz. Sayın Erdoğan'ın ve AK Parti'nin bir yol haritası var. Bir şeyler için gayret ediliyor. Bugüne kadar bazı konularda önemli mesafeler de alındı. Eğitim ve kültür alanlarındaki sıkıntılar malum. Onun dışında bir ölçüde başarılı olundu. Ekonomide sıkıntılar var ama hangi ülkede yok ki? Dünya ekonomisi dalgalandıkça biz de dalgalanıyoruz. Türk ekonomisi Sayın Erdoğan'ın gelmesinden önce Kemal Derviş modeliyle belli alanlara kilitlenmiş durumdaydı. Bu kilitleri açmak şimdiye kadar pek mümkün olmadı. Bürokratik oligarşi hala devam ediyor. Sayın Erdoğan'ın temsil ettiği ruh dünyası bürokrasinin kabuk kısmında, derinlerde ise çok başka şeyler var. Kabuk tarafındakiler de zaman içinde büyük ölçüde erozyona uğradılar. Buralarda da nice sıkıntılı durumlar. Bürokratlar çoğu vekilin telefonuna çıkmıyor. Vekillerin çoğu ısrarcılar içinden seçiliyor, yani halkta karşılığı olan vekil çok az. Kimi vekil adayları deli para harcıyorlar listede iyi yer kapabilmek için. Sorsanız derler ki yerden kıra kıra ülkeme milletime hizmet için, bir de ona buna feci yalakalıklar. Bir de aydın geçinenlerin çoğu vıcık vıcık. Bir düşüş olsa görün nasıl satarlar. Geçiniz. Sayın Gül karşı çıktığı sistemin başkanı mı olacak? Sayın Erdoğan bu çarpık sistemin doğrulması için bir yönetim modeli değişikliğini teklif etti. Bu teklifi de milletimiz tarafından kabul gördü. Şimdi onu deneyeceğiz kısmetse. Sayın Gül başkanlık sistemine başından beri karşıydı. Şimdi karşı çıktığı sistemin başkanı olabilmek için adaylık mı koyacak? Yoksa bu saatten sonra pek de mümkün olmadığını gördüğü halde başkan olursam memleketi parlamenter sisteme geri döndürürüm mü diyecek? Muhalefetin kurduğu Erdoğan gitsin de kim gelirse gelsin oyununda kim gelirse gelsinlerden biri mi olacak? Bazı muhaliflerin iğrenç sırıtışla bir dinciyi devirmek için bir başka dinciyi kullanacaksın diyerek ifade etmeye çalıştığı çirkin arayışa hizmet mi edecek? AK Parti'nin bir numaralı kurucusuyla iki numaralı kurucusunu hayırda yarışan rakipler olarak görmek aslına bakarsanız kötü bir durum gibi durmuyor ama Sayın Gül'ün hayır cephesinin adayı olarak nitelendirilmesine de gönlüm razı değil. Hele hele ortada Güneş Motel hadisesi varken.